Eline Sarelle sür, annenden peçete iste ve Sarelle'yi annenin eline sür. <laughs> Yapıyoruz. Anne! Peçete bitmiş tuvalette, bana peçete getirsene.
Al. Bu ne? Allah bu ne? Allah beni.
Ne oldu?
Bu ne lan? Lan bokunu.
Arkadaşlar Instagram Hazar Yılmaz, hızla büyüyoruz. TikTok profilimdeki linkten hemen gelebilirsiniz. 50K olduğumuzda babamı canlı yayında kışkırtacağız. Haydi bunu gören herkes yüklensin.
Aşo baba gel, Aşo gel, babayı koltukla de. Baba ben yapmadım.
Çekil konuşun adamlar. He? Ne adamlar? Kocalarından koy.
Gecenin dördü. Atlar korkutucu konuşsun.
Gerizekalı.
Ömer. Kalk hadi kalk, al maske araba şoka girelim kalk.
Ya Sunay'la
Hadi kalk ya. Hadi kalk gideceğiz hadi, sonra babanın yanında kalacak. Hadi kalk bakayım. Hadi bakalım.
Anne ne yapıyorsun ya? Bitirdin insanları ya.
Ben uyuyacağım sana.
Suna ablama korona testim pozitif çıktı şakası başlasın.
Suna abla! Şşş, kalk kalk. Korona testi pozitif çıktı. Tak, tak, Suratına tak.
Ne oldu ya?
Tak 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 tak. Doktorlar dokunmayın dedi.
Ne yapıyorsun sen ya?
Dokunmayın dedi doktor.
Kafayı mı yedin?
Bağlayın dedi onu. Sarın dedi. Dön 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 sar dedi doktor. Dön.
Arkadaş sende gerizekalılık mı var?
Dön dön doktor dedi.
Ne yedin?
Dön dön. Doktor dedi.
Ömer.
Doktor dedi.
Ömer!
Gerizekalı. Senin virüsüne de başlarım ha. Bu evde bir rahat uyumak yok ya.